Senin ne işin var dışarıda?
Feride babamın karısı abuk subuk konuştu, canımı sıktı.
Boş ver, takma kafana.
Merak ettim seni. Sabah hiçbir şey söylemeden gidince dönmeyeceksin sandım. Neredeydin?
Anlatırım. Yürüyelim mi biraz? Bence Neriman bizden bir şey saklıyor.
Şöyle oturalım mı?
Olur.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Yani nedenini bilmiyorum ama bir şeylerden korkuyor belli. Bugün bana gitmezsen polisi arayacağım dedi. Gitmiyorum ara dedim. Hiçbir şey yapmadı, aramadı. Bu kadın bizi niye ihbar etmiyor?
Bilmiyorum. Ama bu kadar kötü olduğuna inanmak istemiyorum.
Suat alıp bir de hastaneye gidelim. Oradaki hemşirelere Kader'i soralım. Kader'i hastaneye kim getirmiş? Hastaneden çıkınca nereye gitmiş? Belki bilen vardır. Zeliha.
İyi ki yanımdasın. Sakın gitme. Bırakma beni. Tamam mı?
Kardeş kıydığımız can bizim.
Biraz daha iyi misin Zeliha?
Nasıl iyi olunur ki burada?
Başlarda aynı şeyi ben de hissediyordum. Sonra bir gün buraya girmeden önce kendimi en mutlu hissettiğim anı düşündüm. Her şeyle kazıdım o anı kafama. O an beni ayakta tutuyor Zeliha. Çünkü biliyorum ki o mutlu olduğum anı unutursam devam etmek için hiçbir sebebim kalmaz. Kendini en son ne zaman mutlu ve güvende hissettin? Düşün. Oradaymışçasına yeniden yaşa.
Zeliha.
İyi ki yanımdasın. Sakın gitme. Bırakma beni. Tamam mı? O anı hiç unutamam ki ben. Tahsin vardı yanımda. Bundan sonra nasıl olur bilmiyorum. Ama ben onu unutmam.
Ne güzel. Sakın bırakma o anı. Tahsin'le aranızda ne var bilmiyorum ama belli ki senin de hislerin çok ona. Baksana, adını duyunca yüzün değişiyor. Bak işte bunun değerini bil. Sımsıkı tutun, sakın bırakma.
Bir şey hanım, bir şey sorabilir miyim size?
Beyefendi sıra var, sıraya geçin.
Affedersiniz. Bir mahkum getirdiler mi buraya?
Maalesef beyefendi getirmediler.
Siz burası olduğuna emin misiniz?
Fatma buraya getireceklerini söyledi. Açılın.
Zeliha!
Açılın. Bir dakika, bir dakika. Açılın. Bir dakika, bir dakika. Ben hem babasıyım hem de avukatı. Bilgi alabilir miyim?
Doktordan alırsınız. Hastayı acil götürmemiz lazım. Yürü.
Ne kadar zamandır içeride Zeliha?
Bilmiyorum.
Ben gidip şunlarla konuşayım.
Deli misin sen? Zaten burada olman bile risk. Kaçaksın sen. Ne işin var inzibatla?
Sen dur burada. Nasıl kızımın durumu doktor bey?
Yarası çok ciddi bir yara değil. Fakat çok fazla kan kaybetmiş. Kalp atışlarında düzensizlik var. Kan kaybına bağlıyoruz. İki ünite daha kan vereceğiz. Yarasını diktik. Hayati bir organa isabet etmemiş Allah'tan.
Allah razı olsun, sağ olun. Sağ olun.
Görebilir miyim?
Kendinde değil, bilinci kapalı. Ama birkaç saate kadar kendine gelir. O zaman inzibatlar da izin verirse görebilirsiniz.
Osman amca ne oluyor?
Artık gitmen lazım buradan. Burada olman hiç güvenli değil.
Zeliha'nın ayıldığını, iyi olduğunu görmeden ben hiçbir yere gitmem buradan.
Sen içeri girmek istediğinde kimlik sormayacaklar mı sana ha? Kimsin sen, nesin demeyecekler mi? Kaçak olduğunu anlarlarsa ne olacak? Zeliha ile birlikte aranan bir Tahsin Tuğracı olduğunu bilmiyorlar mı sanıyorsun?
Umurumda değil.
Benim umurumda ama. Sen yakalanırsan Ayhan da benim başıma kalacak. Ne olur git buradan. Daha beter iş açma başımıza. Bak sen Ayhan meselesini hallet yeter. Ben buradayım nasıl olsa.
Bir şartla. Siz inzibatları beş dakika oyalayın. Ben Zeliha'yı kendi gözlerimle göreyim. O zaman giderim. Ben bir çay içip geliyorum.
Lütfen. Lütfen kızım bir gece daha kalsın burada. Revirin şartları yetersiz olduğu için getirdiler onu buraya. Yarın sabah onu çıkarmak, kızımın hayatını riske atmak demek.
Beni ilgilendirmez beyefendi. Benim sorunum değil. Doktorla görüş.
E, doktor da seninle aynı şeyleri söylüyor zaten. O da gidin inzibatla görüşün diyor. Ondan izin isteyin diyor. Çocuğun var mı senin?
Var.
Anla o zaman halden. Bak, boyum kadar da olsa içeride yatan benim kızım. Yine alıp götüreceksin, koyacaksın onu cezaevine zaten. En azından sağlıklı gittiğini bileyim. Bir konuş doktorla ha. Bak haline. Kalkıp gidecek hali yok ya.
Sen burada bekle.
Tamam.
Çok sağ ol.
Zeliha.
Tahsin. Ha. Gerçekten sen misin? Rüya mı bu?
Benim. Rüya falan değil, yanındayım. Her şey düzelecek. Geçecek hepsi.
Murat. Murat'ı gördüm. Cezaevinde. O kız. Kader. Ah. Murat'ı getirmişti bana. Gördüm.
Zeliha. Zeliha. Duyuyor musun beni? Kurtaracağım ben seni oradan.
Doktor gerek yok kalmasına. Yarın çıkar dedi.
Kızımın hayatı söz konusu. Bir daha bir konuşsan doktorla. Ha? Bırak dinlensin.
Biri mi var içeride yoksa? Birini mi soktun içeri?
Ben açtım pencereyi. O da çok havasızdı. Biraz oksijen alsın istedim.
Çıkın odadan. Benden izin almadan da bir daha girmeyin.
Tamam.
Oldu mu istediğin ha? Zeliha'yı üç saniye göreceğim diye hepimizi nasıl bir maceraya soktun?
Zeliha'yı kaçıracağım. Cezaevine gitmeden halletmemiz lazım o işi.
Saçmalama. Zeliha'nın yeterince başını belaya soktun zaten. Ya yakalanırsan?
Yakalanmayacağız.
Doğru düzgün düşünemiyorsun bile. Zeliha'ya artık zarar vermeye başladın. Bundan sonra hukuken ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağım ben. Kızımı sonuna kadar koruyacağım. Sen de Ayhan'ı bırak, Zeliha'yı daha fazla tehlikeye atma. Eğer kaçırmaya kalkarsan, Zeliha'yı riske atmaktansa seni ihbar ederim. Ayağını denk al. Beni bunu yapmaya zorlama.
Sen de beni hep böyle hastaneli olaylara çağırıyorsun abi ha.
Zevzeklik etme Suat.
Abi babası neden yardım etmiyor?
Korkuyor çünkü. Ama korkmak gibi şansımız yok. Bir türlü anlatamadım.
Yavaş, yavaş.
Çıkıyorlar. Aman yüzüne gözüne bulaştırma.
Tamam abi merak etme.
Merak etme kızım. En kısa zamanda gelip ziyaret edeceğim seni.
Tamam. Görüşte görürsün baban işte. Uzatma. Yürü.
Kusura bakmayın hanımefendi. Ben izninizle bir şey soracağım abilere. Abicim bu acil çıkış kapısı ne taraftaydı acaba?
Koca hastanede beni mi buldun soracak. Şu tarafta.
Kusura bakmayın hanımefendi.
Dikkat etsene kardeşim.
Kusura bakmayın abicim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yürü.
Yavaş. Abi. Abi verdim kağıdı Zeliha ablaya. Osman görmeden gidelim hadi.
Tahsin göndermiş bunu.
Zeliha'm sen içeride ol.
Sessiz, sessiz oku.
Zeliha'm sen içeride oldukça ben de dışarıda nefes alamıyorum. Ama bu günlerin bitmesine az kaldı. Ayhan'ı bir süreliğine senden uzaklaştırmayı başardım. Şimdilik güvendesin ama bu zamanı iyi değerlendirmemiz gerek. Seni zaman kaybetmeden kaçıracağım içeriden. Benden haber bekle Tahsin. Nasıl olacak bu, kolay mı sanıyor?
Tahsin aklına koyduysa yapar.
Çok tehlikeli Zeliha. Yakalanırsan Ayhan daha beter zindan eder burayı sana. Baban ziyarete geldiğinde nasıl çıldırmıştı hatırlasana.
Biliyorum. Babam da gelmeye korkuyor artık. Ayhan delirip daha da bana eziyet etmesin diye gelmiyor.
Aynen öyle.
Sen kendin söyledin bana. Dışarıda bir düşmanım var artık, beni öldürmek istiyor. Ve içeride olduğum sürece işi çok kolay. Ben, ben bebeğimi kucağıma bir kere bile olsun almadan ölmek istemiyorum. Her yolu denemek zorundayım.
İyi düşün. Çocuk oyuncağı değil kaçmak. O kadar kolay olsaydı şimdi burada kimse kalmazdı.
Eğer beni seviyorsan, anlamak zor da olsa kararıma saygı duymanı bekliyorum Tahsin. Bu mektubu hiçbir etki altında kalmadan yazıyorum. Cezaevi postasıyla yollasaydım başta komiser Ayhan olmak üzere herkes okuyabilirdi. Bu yüzden Fatma Hanım'la yolluyorum sana bu mektubu. Sağ olsun beni kırmadı. Lütfen satırlarımı okurken bugüne kadar yaşadıklarımızı, karşılıklı hissettiğimiz güzel duyguları inkar ettiğimi düşünme. Ama ben bundan sonra ne pahasına olursa olsun tek başıma ayakta duracağım Tahsin. Yalnız devam edeceğim yoluma. Burada düşünecek çok zamanım oldu. Beni affet. Sana olan hislerimin rüzgarda bir ağaca tutunma ihtiyacından öte olmadığını fark ettim. Rüzgar durdu. Ben kararımı verdim ve tek başıma devam edeceğim yoluma. Bugüne kadar benim için yaptığın her şey için minnettarım. Senden isteğim beni unutman. Kendine yeni bir hayat kur Tahsin. Bunu en içten duygularımla diliyorum. Çünkü yeni bir başlangıcı herkesten çok sen hak ediyorsun. Yolun açık olsun. Zeliha.
Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir han ki, acı içinde hancı. Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Yıllar yılı gönlümde bir gün sabah olmadı. Bu ne bir ruhumda bir yara var, İçin için kanıyor, kalbimde buruk acı, alev alev yanıyor. Sevmek korkulur ya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı. Sevmek korkulur ya, yalnızlık büyük acı.
Kerim Bey?
Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı. Karşımda buruk acı.